Arkadaşlar herkese selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Bugün sizlere kategorilere göre mikrofon önereceğim. Kategori derken de arkadaşlar mesela yaka mikrofonu bunların bir kategorisi oluyor. Ayrıca hepsinin ne işlevde kullanıldığından da bahsedeceğim. Fakat bunları demeden geçen günlerde arkadaşlar 1000 aboneyi geçtik. Bunun için size çok teşekkür ederim. Ve para kazanmada açıldı sayılır. Yani şu anda başvuru işlemlerini yapıyorum. Fakat daha henüz açılmadı. Bu arada size bunların videosunu da çekeceğim. Yani diyelim kategorileri bitirdiniz 4000 saat ve 1000 aboneyi. Peki nasıl açacağız bu para kazanmayı? Para kazanmayı açmadı arkadaşlar kısmen karışık. Bunların da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Fakat daha henüz benimkisi açılmadı. Ben de şu anda işlemleri yapıyorum. Benimkisi açılınca videosunu çekeceğim. Bu arada artık daha kaliteli içerikler yapmaya çalışacağım. Yani ekipmanlarımı daha iyi almaya çalışacağım. Tabii ki bunu başlarda yapamayabilirim arkadaşlar. Çünkü başlarda 4 haneli bile gelir elde edemeyebilirim büyük ihtimalle. Yani aylık 200-300 TL gelir elde edebilirim. O yüzden de bunları biriktirip tabii ki bir şeyler alacağım. Fakat başlarda direkt bir şeyler alamayabilirim. Ama arkadaşlar merak etmeyin, elinde sonunda size daha iyi içerikler yapacağım. Şimdi videomuz başlasın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, eğer bir bütçe ayırdıysanız köşeye, bunun büyük bir çoğunluğunu arkadaşlar mikrofona vermeniz benim tercihim olur. Bu işin ustaları da böyle der. Sebebi ise arkadaşlar kötü görüntü bir yere kadar idare edilebilir veya oyun videoları çekiyorsanız ilk başlarda görüntü koymayabilirsiniz. Fakat ses çok önemli.
Sese insanlar genelde tahammül edemez. O yüzden kötü ses olandan direkt kötü ses olan videodan direkt çıkarlar.
Bu sebeple de sizin bütçenizin büyük bir çoğunluğunu mikrofona ayırmanız gerekiyor. Yani bütçeniz el verdiği kadar en iyi mikrofonu almaya çalışın. Her zaman sıralamanızın ilkini arkadaşlar mikrofonu koymayı unutmayın. Böyle yapmazsanız arkadaşlar pişman olabilirsiniz. Çünkü videolarınızdan izlenme düşecektir. Çünkü dediğim gibi ses çok önemli bir faktör. Eğer sesiniz kötüyse videonun çok bir anlamı kalmıyor maalesef. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle ben mikrofon türlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü birkaç tane mikrofon türü var. Bunlardan ilki arkadaşlar dahili mikrofon, yani cihazınızda dahili olan mikrofon. Bu arada her cihazda olmayabilir. Mesela webcam'iniz vardır. Webcam'inizdeki dahili mikrofon. Dediğim gibi bunlarla mümkün olduğunca video çekmemeye çalışın. Çünkü insanlar bu mikrofonlara tahammül edemez. Çünkü bunların genelde ses performansı çok kötü olur. İkinci mikrofonumuz arkadaşlar yaka mikrofonu. Bu da ikiye ayrılıyor. Kablolu ve kablosuz olarak. Kablosuzlar tabii ki doğal olarak daha pahalı. Kablolular ise kablosuzlara göre daha ucuz. Üçüncü olarak arkadaşlar kondenser mikrofonlar oluyor. Bunlar da bildiğimiz masa mikrofonları oluyor. Dördüncü olarak ise shotgun mikrofonlar. Bunlar da genelde kameraların üstüne takılıyor. Fakat bunları telefonunuza falan da takabiliyorsunuz. Ama genelde dışarıda çekim yapanlar böyle kameraların üstüne takıyor. Buna da shotgun mikrofonlar deniyor. Son olarak arkadaşlar normal mikrofonlar var. Normal mikrofonlarda bildiğiniz elle tutulan, karşıya verilen, genelde röportajlarda kullanılan mikrofonlar. Bu arada bunu sadece burada bahsedeceğim. Çünkü bu normal mikrofonlar hakkında çok bir bilgim yok maalesef. Önerebileceğim model de yok. Ama kısaca bahsedecek olursak bu bildiğiniz konferanslarda genelde kullanılıyor ve sokak röportajlarında kullanılan mikrofonlar oluyor. Videonun ilerleyen kısmında arkadaşlar bu mikrofon türüyle alakalı bilgi vermeyeceğim. Şimdi dahili mikrofonumuzla başlayalım.
Arkadaşlar dahili mikrofona çok fazla değinmeyeceğim çünkü çok fazla değinilecek bir şey yok. Bildiğiniz cihazlardan çıkan mikrofonlar oluyor. Burada basit işleri yapabilirsiniz. Örneğin Zoom toplantınız falan vardır. Hatta bunda bile çok güzel olmayabiliyor. Veya mesela CS'den konuşacaksınızdır. Bunun için mikrofon almaya gerek yok. Dahili mikrofonlarla bu işi çözebilirsiniz. Yani arkadaşlar kısacası dahili mikrofonlar günü kurtarır. Sizi pek fazla idare etmez. Eğer YouTube gibi işler yapacaksanız. Dediğim gibi YouTube videosu kesinlikle çekilmez. Fakat Zoom'da çok resmi bir toplantı değilse kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü resmi toplantılarda bence çok kullanmayın. Yani arkadaşlar kısacası günü kurtarır. Çok basit işlerde sizin işinizi görecektir. Geldik yaka mikrofonuna. Yaka mikrofonu gerçekten çok önemli bir mikrofon. Benim de kullandığım arkadaşlar yaka mikrofonu. Yaka mikrofonu arkadaşlar zaten video çekenlerin vazgeçilmezi. Birçok video çeken yaka mikrofonu alıyor. Yaka mikrofonu arkadaşlar birçok işinizi görecektir. Fakat kimlerin işini görecektir? Şimdi bunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle kamera karşısına geçip benim gibi böyle konuşanlar için arkadaşlar. Yani sabit duranlar için. Sonrasında bildiğiniz gibi normal video çekenler için. Fakat buna eğlence falan dahil değil. Çünkü eğlencede çok verimli olmayacaktır. Eğlencede shotgun mikrofonlar daha iyi oluyor. Onu da zaten ileriki kısımlarda değineceğim. Sonrasında genelde dediğim gibi arkadaşlar masa başı video çekenler için çok uygun oluyor bu yaka mikrofonları. Başka sokak röportajı olabilir veya Zoom olabilir. Fakat sokak röportajında böyle elinizde tutmanız gerekiyor. Bu da çok güzel olmayacaktır. Daha demin dediğim gibi normal mikrofonlar, bildiğimiz mikrofonları alabilirsiniz. Fakat bunun hakkında maalesef size önerilerde bulunamayacağım. Çok bir bilgim olmadığı için. Sonrasında arkadaşlar Zoom toplantıları için de çok ideal olabilir. Yani uygun alabilirsiniz Zoom toplantıları için. Bu sizin işinizi görecektir. Zoom için böyle çok profesyonel bir şey almanıza gerek yok. Kısacası bu kadar. Bunların da arkadaşlar kablolu ve kablosuz olarak ikiye ayrılıyor ve ayrıyetten ikili olarak türleri var. İkili olarak ne oluyor arkadaşlar? Bir tane bunların alıcısı oluyor. Sonrasında iki tane de yaka mikrofonu oluyor. Bunu genelde alıcıya bağlıyorsunuz. İkisini de mesela jack girişi oluyor diyelim. İkisini de alıcıya bağlıyorsunuz. Sonra birini birisi takıyor. Yani birini bir insan takıyor, diğerini bir insan takıyor. Ve bu şekilde iki tane yaka mikrofon oluyor. Alıcı da ses kaydı alıyor olması lazım ve sonra onları da bilgisayara aktarıyorsunuz. Sokak röportajları için mesela arkadaşlar bu daha uygun olabilir. Bu arada burası çok önemli arkadaşlar. Eğer bunlarla veya arkadaşlar herhangi bir mikrofonla dışarıda çekim yapacaksanız ve rüzgar falan varsa dead cat almalısınız. Dead cat de şu anda buna taktığım gibi benzer bir şey. Fakat bu patlama önleyici. Yani S, Ş, P gibi harflerin keskin çıkmasını önlüyor. Şu an benim taktığım filtre. Dead cat ise arkadaşlar rüzgarı kesiyor. Öyle rüzgar uğultusu falan vardır birçok dışarıki videoda. İşte bunları kesen dead cat oluyor. Zaten aşırı pahalı bir şey de değil. Bunu kesinlikle alın arkadaşlar eğer dışarıda çekim yapacaksanız. Şimdi arkadaşlar önerilere geçeceğim. Fakat önerilere geçmeden önce size kısa bir şey söyleyeceğim. Burası da gerçekten çok önemli. Eğer arkadaşlar bu mikrofonu PC'ye takıp yani bilgisayara takıp kullanacaksanız ses kartı almalısınız. Çünkü genelde bilgisayarlarda ses kartı olmaz ve çok güzel bir performans vermez yaka mikrofonları. Eğer ses kartı almak istemiyorsanız arkadaşlar telefona veya başka bir cihaza takabilirsiniz.
Kamera, telefon gibi cihazlara takabilirsiniz. Kameranız yoksa da en mantıklısı, eğer ses kartına da para vermek istemiyorsanız telefon olur. Jack girişini telefona takarsınız. Jack girişi yoksa da dönüştürücü alıp bunu jack girişine çevirebilirsiniz. Peki ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bendeki Orico ses kartı. Bunu da arkadaşlar açıklamaya koyarım. Ben AliExpress'ten 40 liraya almıştım. Fakat şu anda AliExpress'te bulamadım. Ama hepsi burada da 200 TL var. İstiyorsanız bunu da alabilirsiniz. Yani bilgisayardan direkt kullanmak istiyorsanız. Şimdi geçelim önerilere. Benim arkadaşlar burada uygun fiyatlı olarak favorim Boya M1 Pro. Pardon, Boya BY M1 Pro. Bunun bir düşüğü ise arkadaşlar Boya BY M1. Benim kullandığım şu anda. Ve ben bunu dediğim gibi ses kartıyla kullanıyorum. Ve performansı da fena değil bence. Sonuçta ben bunu 130 lira civarına almıştım. Şu anda ne kadar bilmiyorum fakat bunların hepsinin açıklama kısmında veya montajda fiyatını yazmışımdır. İkinci olarak önereceğim arkadaşlar Hepa Mers HM1. Zaten bu da büyük ihtimal Çin malı olması lazım. Boya da Çin şirketi olması lazım. Bunlar çok benzer arkadaşlar. Hepa Mers HM1'i de alabilirsiniz. Fakat ben sizin yerinizde olsam Boya BY M1'i tercih ederdim. Ve arkadaşlar kablolu da bir üst level'e çıkmak istiyorsanız dediğim gibi Boya BY M1 Pro'yu alabilirsiniz. Kablolu yaka mikrofonu olarak önereceğim bir üst segment yok. Çünkü çok fazla çıkıyor fiyat arkadaşlar. 1500'e falan çıkıyor. Yani ortalama olarak bu. Burada en iyi alabileceğiniz Boya BY M1 Pro. Şimdi ikili mikrofonlara geçelim. Yani ikili yaka mikrofonlarına. İkili yaka mikrofonlarında da kablosuz ve kablolu olarak önereceğim. İlk olarak arkadaşlar yine Boya BY, pardon okuyayım şuradan. Boya M1DM'miş arkadaşlar. Bunu açıklamada koyarım zaten. Bu arkadaşlar ikili ve kablolu olarak geçiyor. Fiyatına göre yine çok uygun. 280 lira civarı bir fiyatı olması lazım. Fakat kablolu olarak da ikili mikrofon çok iyi olmayacaktır. Ama istiyorsanız tercih sizin, istiyorsanız alabilirsiniz. Şimdi kablosuz olarak ikililere geçelim. Arkadaşlar ilk tercihimiz Boya BY XM6 S2. Bunu da yani çok uzun bence bir adı var. Ben bunu hepsi buradan keşfettim arkadaşlar. Yorumlar gayet iyiydi. Fakat size biraz pahalı gelebilir. 2900 lira mıydı? Öyle bir gibi bir fiyatı var. Yani gerçekten kabloludan kablosuza geçince aşırı bir fiyat farkı oluyor maalesef. Bu da dolar kurundan vesaire etkileniyor. Kablosuz olarak bence en iyisi bu arkadaşlar. En uygunu ve en fiyat performansı. İkinci tercihimiz arkadaşlar Rode Wireless Go 2. Bu da 5500 civarı olması lazım. Zaten bunu birçok yayıncıda olmayacaktır büyük ihtimal. YouTuber'da görüyorsunuz. Bu mükemmel bir mikrofon arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Üçüncü tercihimiz ise Saramonic Blink 500 Pro 2. Bu bence Rode Wireless Go 2'den daha iyi ve aşırı güzel bir ses performansı var. Benim yaka mikrofonu olarak önereceklerim bunlardı. Bence arkadaşlar eğer paranız yetiyorsa ve ikili çekimlerde yapacaksanız son önerdiğim Saramonic'i alabilirsiniz. Fakat paranız yetiyorsa, çünkü gerçekten muazzam bir ses performansı var ve diğer performansları da mükemmel.
Geldik kondenser mikrofona, yani masa mikrofonuna. Bunu arkadaşlar kablo ile veya buraya bir şey takılmasını istemiyorsanız direkt masaya koyabilirsiniz. Fakat bu sefer de kameranızda gözükür %99. Ya masaya aparat bağlarsınız, şuradan sarkıtırsınız falan ya da masaya düz koyarsınız. Bu şekilde gözükecektir %99 arkadaşlar. Çünkü bunu kamera açısına almamanız biraz zor. Bunu genelde arkadaşlar oyun videoları çekenler alabilir. Müzik kaydı yapanlar alabilir veya podcast kaydı yapanlar alabilir. Pardon, konuşamadım. Podcast kaydı yapanlar için arkadaşlar birebir. Çünkü yaka mikrofonu ile çok güzel podcast kaydı yapılmıyor. Bunun için arkadaşlar genelde kondenser mikrofonlar tercih ediliyor. Buradan hemen önermeye başlayayım. Behringer C1 arkadaşlar, C1U olması lazım. Bu arkadaşlar biraz kasa olarak eski gözükse de, çok güzel gözükmese de bence çok güzel bir ses performansı var fiyatına göre. Fakat hem sesi güzel olsun hem de görünüşü güzel olsun diyorsanız bence arkadaşlar HyperX Quadcast'ı alın. Quadcast gerçekten son dönemlerde çok popüler olan bir mikrofon ve birçoğunuz da görüyorsunuzdur yayıncılarda. Hem sesi mükemmel hem görünüşü mükemmel arkadaşlar ve fiyatı da bence ona göre çok iyi. Yani Behringer C1U tabii ki güzel ama HyperX Quadcast'in hem ses performansı daha iyi hem de görünüşü bence çok daha iyi. Üçüncü olarak arkadaşlar Elgato Wave 3 var. Elgato Wave 3 de bence görünüşü çok sade ve güzel olan bir mikrofon. Ses performansı da fena değil. Bunu da tercih edebilirsiniz fakat bunun bence fiyatı çok fazla. O yüzden eğer fiyatınız, bütçeniz çok da yeterli değilse HyperX'i tercih edebilirsiniz. HyperX de bu işi çok güzel yapanlardan ve sesi de çok iyi olanlardan. Son olarak da Rode'dan, Baba'dan bir model geliyor arkadaşlar. Rode NT. Bunu da zaten birçoğunuz biliyordur. Çok ünlü bir model. Fakat bence HyperX'i tercih edebilirsiniz. Rode biraz marka olduğu için fiyatını pahalılaştırmış gibime geliyor. Rode NT ile HyperX Quadcast arasında tabii ki farklar olması lazım. Fakat bence 2500-3000 lira gibi bir fark yok. Yani o kadar fiyat farkı olması lazım arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bütçeniz yetmiyorsa çok rahatlıkla HyperX Quadcast'ı alabilirsiniz. Geldik arkadaşlar shotgun mikrofonlara. Shotgun mikrofonlar genelde dışarıda çekim yapanlar için kullanılıyor. Genelde böyle kameranın üstüne takarsınız ve eğlence videoları, vlog videoları gibi çekimler için kullanılıyor. Yani arkadaşlar dışarıda çekim yapanlar için kullanılıyor. Bu arada bunlar setlerde falan da kullanılıyor. Set dediğimde dizi çekimleri, film çekimleri falan. Tabii ki burada çok daha gelişmişleri kullanılıyor ve yukarıdan böyle sopayla, sopanın adını unuttum şu anda. Çok sopa saçma bir tabir oldu. Neyse şu anda sopa diyelim. Sopayla uzatılıp yakın çekime kameranın açısı almayacak şekilde tutuluyor ve bu şekilde kullanılıyor. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu dışarı çekim için birebir ideal. Peki bunlarda modeller ne arkadaşlar? Benim önerilerim ne? Burada arkadaşlar ilk önerim Boya MM1. Boya'nın arkadaşlar genelde Fiyat performans odaklı ürünleri oluyor ve bu ürün de fena değil. Fakat sizi üzebilir eğer çok kaliteli ses kayıtları istiyorsanız. İkincisine geçelim arkadaşlar. Comica CVM VM10 ikinci modeli. Bu fena değil arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz, bütçeniz yetiyorsa. Peki arkadaşlar bir üst level'ı ne var? Bu da arkadaşlar Rode Video Micro, pardon Mic Pro diyecektim. Micro. Bunu da alabilirsiniz. Fakat Rode maalesef biraz pahalı oluyor. Ve bu işin en iyisi de arkadaşlar Rode Video Mic Pro. Rode Video Mic Pro'yu birçok ünlü kullanıyor zaten. Rode, pardon konuşamıyorum, kusura bakmayın. Rode Video Mic Pro gözünüz kapalı alabilirsiniz eğer bütçeniz yetiyorsa. Gerçekten muazzam bir ses kayıt performansı var. Dışarı çekim için mükemmel oluyor. Bunun için arkadaşlar Dead Cat almayı unutmayın. Yani bunların hepsi için Dead Cat almayı unutmayın. Eğer dışarıda çekim yapıyorsanız. Dead Cat de dediğim gibi rüzgar keser gibi bir şey. Yani rüzgar sesini size getirmemeye çalışıyor. Kesiyor gibi bir şey oluyor. Eğer Dead Cat almazsanız, sade bir şekilde mikrofonla çekim yapmaya çalışırsanız güzel olmayacaktır. Zaten siz de fark edeceksinizdir. Eğer bu şekilde çekim yaparsanız da insanlar videonuzdan çıkacaktır rüzgar sesinden dolayı. Çünkü arkadaşlar sizin sesiniz anlaşılmayacaktır bile eğer çok rüzgar varsa. Geldik videonun sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Başlangıçta dediğim gibi arkadaşlar 1000 aboneye geçtik. Bunun için size çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yavaş yavaş videolarımı kalitelendirmeye başlayacağım. Ekipman olarak ve içerik olarak da kalitelendirmeye başlayacağım. Eğer video işinize yaradıysa veya beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada sizin de merak ettiğiniz modeller varsa veya önermek istediğiniz aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veya benim önerdiğim modellerle alakalı detaylı bir açıklama yazabilirsiniz. Veya sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'm a